Sevgili Samandağ halkı, göreve geldiğimizde belediye olarak özellikle alanda çok ciddi anlamda araç ve ekipman eksiğimiz olduğunu e, tespit ettik ve bu eksikliğimizi e, giderme konusunda bir çalışma yaptık. Tabii siz de takdir edersiniz, yetmiş iki milyon borçlu aldığımız bu belediyede bu ekipmanlarımızı, eksik olan araçlarımızı almak kolay değil. E, ama sıkı bir e, kemer sıkma politikasıyla yaptığımız tasarruflar sayesinde şu gördüğünüz araçların tamamını biz belediyemize kazandırdık. Tabii bu araçlarımızı belediyemize kazandırırken hiçbir şekilde kredi kullanmadık. Parsel satıp araç da almadık. Bu araçların tamamı peşin parayla Samandağ Belediyesi'ne ve dolayısıyla halkımızın hizmetine kazandırılmıştır. Pandemi sürecinde, ekonomik kriz içerisinde belediyenin ciddi anlamda borç batağı içinde olduğu ve iki yıldır imar planı olmayan bir ilçede bu araçların çok önemli olduğunu ve küçümsenmemesi gerektiğini e, ifade etmek istiyorum. Zabıtanın alana inecek motosikleti yoktu. Fen işlerinde, park bahçede, imarda çalışan arkadaşlarımızın alana inebilecek aracı yoktu. Ve bu eksikliklerimizin tamamını biz e, tespit ettik ve halkımıza kazandırdık. Ben burada bizimle beraber mücadele eden başta belediye meclis üyesi arkadaşlarım olmak üzere bütün belediye personeline çalışmalarından ve fedakarlıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Bu araçlarımızın ilçemize ve belediyemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Biz ne söz verdiysek Samandağ halkına bunların hepsini tek tek yerine getireceğiz. Ne yapıyorsak Samandağ halkı için yapıyoruz. Ne yapıyorsak Samandağ ilçesi için yapıyoruz. Halkımız ve ilçemiz bunların hepsini hak ediyor. Her şey Samandağ için diyor.